Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu tavuk tantuni yapıyoruz. Öncelikle küp küp doğradığımız tavuk göğsünü yüksek ateşte ocağa alıyoruz. Tavuklarımız kendi suyunda pişerken soğan salatamızı yapıyoruz. Soğanları ince ince doğrayıp sumağına ekleyip bir güzel karıştırıyoruz. İnce ince doğradığımız maydanozlarımızı da ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tavuğumuz bu sırada yavaş yavaş suyunu salmaya başlıyor. Yine dürümümüze eklemek için domateslerimizi sulu kısmını alıp küp küp doğruyoruz. Tavuklarımız suyunu çekmeye başladı. İyice suyunu çektiğinde bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyoruz lezzet vermesi için. Daha sonra bir kaşık pul biber, kimyon, karabiber ve tuzumuzu da ekliyoruz. Karıştırıp yarım çay bardağı su ekliyoruz. Lezzeti geçmesi için lavaşımıza tavuğumuzun yağını bir güzel çektiriyoruz. Çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tavuklarımızı, soğan salatamızı, domatesimizi, lavaşımızı alıp sıkıca sarıyoruz. Biz tost makinesine de bastırdık. Bu şekilde dağılma olmuyor ve tadı çıtır çıtır oluyor. Üzerine dökmek için sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayıp dürümümüzü tabağa aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirip tereyağlı sosumuzu da döküyoruz. Gerçekten çok lezzetli ve kolay bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.